Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizler için çok güzel yepyeni kareleri bir yere getirdik. Demet Özdemir'in çok güzel nişan fotoğraflarını ve sevgilisi Oğuzhan Koç'un güzel karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir çok güzel dizi oyuncusu, birçok dizilerde de oynamış ve Disney Plus'ta da gitmiş, çok güzel bir kadındır. Evet arkadaşlar, herkes bu kadını çok seviyor. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.